Selam arkadaşlar, ben Berk Saat yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle şey göstereceğim. Nasıl desem, ee, videomuza e, arka plan müziği koymayı ve e, rengini değiştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. E, belki e, zaman on dakika geçmezse bunu anlatmam. Şeyde gösterebilirim. Neyi gösterebilirim? E, hani ben sağa sola böyle çeviriyorum böyle diye. Onu gösterebilirim böyle. Razor böyle çevireyim ben yazıyı, metine böyle çat çat diye. Onu gösterebilirim. E, hemen Vegas Pro'muzu açtık. Şuradan hemen videoyu koyalım. Hızlı geçmek istiyorum çünkü yazı göstermek istiyorum cidden bu videoda. Sıkıştıralım bu videoya yazıyı. Çat, bunu atalım. Bunu biliyorsunuz zaten, o yüzden e, geçiyorum direkt. E, ve müziği de arkadaşlar yani aynı şekilde atıyoruz. Arka plan müziği de atalım da. Bu arada bu müziği bilmeyenler varsa e, ismi şey Cartoon e, On On. Yani on on <laughs> yazın çıkar. YouTube'a on on yazsanız çıkar zaten. E, şöyle bir şarkı. Yalnız ben dinleyecektim. Yalnız iki tane ekledik. Delete. Yes. Yes. Yalnız yanlış şey sildik. Çaktırmayın. Buradan bu şarkı işte. Şunu ben bir direkt delete yapalım. Ee, videomuzu hemen atalım beyler. Şuraya atalım. No diyoruz tabii ki de. Geçen videoda gösterdiğim gibi. Ha, biraz büyük büyük büyük. Şuradan buraya çek. Ee, rengini hemen değiştirmeyi göstereceğim. Rengini değiştirmeyi gösterdikten hemen sonra şey yapacağım beyler. Nasıl desem biraz. Ne yapacağım? Ee, müzik eklemeyi göstereceğim. Müzik eklemeyi gösterdikten sonra zaten şey göstereceğim. Ee, zaman kadar son dakikayı aşmazsak e, yazıyı, metni göstereceğim. Şimdi ilk önce e, renklendirmek için, rengini değiştirmek için, renk ayarlarıyla oynamak için ilk önce videomuzun e, sağ tarafında, e, sağ alt tarafında böyle iki tane simge var, görüyorsunuz. E, buna basmıyorum rengi değiştirmek için. Bu başka şeyler, zaten göstereceğim onu da. E, buna tıklıyoruz, böyle değişik sıkıştırma işareti gibi olan şey. E, ve böyle bir ekran açılıyor. Bu ekrandan e, bir sürü seçenek yapabilirsiniz. Sadece renk değiştirme de değil. E, video ile ilgili her şeyi neredeyse yapabilirsiniz. Bu renklendirme ile ilgili bir sürü şey var burada. Böyle T V damage falan filan, vibrance, o, e, add noise falan, border, her şey yapabilirsiniz neredeyse ama bize e, rengini değiştirmek için gerekli olan şey bu. Sony e, Color Corrector Secondary. Şu yukarıdaki değil, aşağıdaki secondary yazan. E, bunu seçtikten sonra, seçtikten sonra OK'ye tıklıyoruz. Hızlı geçiyorum text için, yetiştirmek için.
Ee, zaten tikli geldi. Tikini kalırsa hiç, hiçbir işe yaramaz. O yüzden tikini her zaman tikli kalsın yani video. Burada e, buna dokunmayın sakın. E, bu ben de bilmiyorum. Tam emin değilim. Aynen, bu da şeymiş. Rengin değişikliği değişik. Bu ne? Bu ne? <laughs> Değişik. Bunu değişik. Bunu dokunmayın. Ben de anlamadım. E, genelde can, rengi canlılaştırmak için genelde saturation kullanılır. Yani şu kullanılır. E, ben de onu kullanıyorum. İyi bakın. Şu an böyleydi ya. Çat. Görüyorsunuz. E, ilk başı böyle, son böyle. Yani ortayı, orta, ortayı bulmanız önerilir yani benim tarafımdan. Ben genelde şöyle bir şey kullanıyorum. E, daha güzel duruyor. Yani önceki sonrası yapalım hatta. Önceki sonrası. Daha iyi değil mi yani? Ee, gain beyler e, parlak olan yerleri daha çok parlak yapıyor. Ben bunu tikini kaldırdım. Parlak olan yerleri daha çok parlak yapıyor falan. Ya da tamam neredeyse parlak yapıyor ama böyle ortada kalsın, bana dokunmayın. Bu da aynı şekilde parlaklık ve karamsarlık. Ortaya bulun bunları tabii. Şuradan direkt sıfır yapabiliyoruz mu? Aynen. Ee, alfa da aynı şekilde e, saydamlık demek oluyor alfa. Ama böyle bir şey var. Karanlık, siyahlık durumu. Yani fullleyin bunu. Yani böyle yaparsanız pek iyi bir görüntü olmaz yani. Ee, onun dışında pek renk ayarlarıyla saturation oynayabilirsiniz böyle. Genelde saturation kullanılır renklendirmek için. E, gamma ile de oynayanları gördüm ben. Gamma'yı böyle değişik değişik tonlar yaparak e, gerçekten highlight için çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Ama ben kullanmıyorum işte bu şeyi, gammayı. Bu zaten ayrı bir mesele. <laughs> Bu başta dursun. İşte renk ayarlarını bitirdikten sonra e, çarpıya tıklıyoruz. Kesinlikle ayarlarınız kaydediliyor. E, kaydedilmiyor diye endişelenmeyin. E, şuradan e, ha, şimdi müzik eklemeyi göstereyim. Kaç dakika? beş dakika kalmış bu eğitim. Birazcık kısa tutalım değil mi? Kardeş. beş. E, şimdi müziğimiz, müzik eklemek için müziğimizi tutuyoruz. Aşağı sürüklüyoruz. Böyle şöyle oldu, ben bunu kısaltayım ya. Çok fazla uzun kaçtı video için. Şimdi ben bu kulağımı takmak istiyorum. Daha iyi duyayım diyesin. Video açayım.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Hmm. Ya çok güzel müzik yalnız. Tavsiye ederim o müziği arka plan için. Ee, zaten çoğunuz oyun gemisinden biliyorsunuz bunu. Oyun gemisi Erkan'dan. Erkan abiden.
Ee, veya şöyle <laughs> ben ne yapıyorum? Kafama göre şey yapıyorum. Ee, sesin kısmı siz gördüğünüz gibi çok fazla beyler.
Highways, highways.
Yani böyle bir şey yaparsanız YouTube'a sesinizi çok pis bastırır, sesiniz duyulmaz bile. O yüzden e, sesini kısmak için şurada e, tutup aşağı çekmeniz yeterli olsa da e, ben genelde burayı kullanıyorum. Burada burası da aynı işlevi görüyor. Buradan bunu e, başa doğru çekerseniz ses seviyesi azalır, gördüğünüz gibi eksilere girdi. Ben bunu genelde eksi otuz küsür bir şey yapıyorum. otuz iki falan yapıyorum. Bakın.
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
İşte. Ben bunu biraz yükselttim.
Tamamen deneme.
E, gördüğünüz gibi ben normalde otuz küsür, e, eksi otuzları e, getiriyorum. E, çok nadir eksi yirmi beşe getirdiğim oluyor. O da çok heyecanlı yani. He, çok heyecanlı bir yerdeyseniz zaten yüzde iki eksi yirmi, yirmiden aşağı inmeyin. Ee, ama genelde dediğim gibi eksi otuz küsür yerlerde kullanın siz yani. Genelde böyle daha iyi oluyor. Ee, yedi dakika olmuş. Ee, yani on dakikayı aşmamışız. O yüzden yazıyı gösterebilirim. Ee, şimdi yazı eklemek için çok kolay. Şuradan direkt e, ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan yeni bir katman ekleyelim hemen. Insert video track yazıyor burada gördüğünüz gibi. Buraya sağ klik yaptıktan sonra insert e, video track derseniz bir tane daha ekler buraya. Bunu da arka, buraya bir tane daha katman ekler. Bu katmana da <coughs> beyler e, sağ klik yaptıktan sonra e, istediğiniz bir yere insert e, text media diye adlı bir şey çıkıyor. Ona tıklıyoruz. Biraz bekleyin. Böyle bir ekran çıkıyor. Yazı yazıyoruz buraya tabii ki de. Mesela örnek vereyim. Ee, nasıl bir yazı olsun? Ee, like yazalım. Likes yazalım. Bir de soru işareti koyalım. E, rengini de hatta böyle bir şey yapalım. Hatta benim M V Boli şeysini yapalım. O yüzden bunu I yapalım. Benim yani her tarafta kullandığım yazı tipini kullanan M V Boli tavsiye ederim. M V Boli. Bir dakika, şunu seçelim lazım tabii ki ilk önce. Ee, M V Boli seçelim. E böyle yaz, M V Boli de kullanabilirsiniz tipik olarak. Gerçekten güzel bir yazı tipi bence. Şimdi şuradan biraz büyüteyim. Burada gördüğünüz gibi üç adet e, bölme var sağ alt köşede. Bunlardan buna dokunmuyoruz. Buna da dokunmuyoruz sefer. E, istersen dokunun, buradan değişik şeyler yapabilirsin, bir efekt ekleyebilirsin ama buraya kullanacağız e, hareket ettirmek için bu videoyu, bu şeyi ve yazıyı. Şimdi böyle bir ekran çıkıyor oraya tıklayınca. E, şuradan Biraz tık, bir tane tıklayın ve mouse'unuzu böyle küçültüp büyütme işlemi yapabilirsiniz. Şimdi e, yapmak için ilk önce e, buraya bir kez tıklıyoruz. Bir kez, iki kez tıklıyoruz hatta. E, böyle bir şey çıkması lazım. Burada küçük bir şey. Çıktıktan sonra böyle istediğimiz gibi böyle e, hareketimizi yapıyoruz. Bir daha böyle yapıyoruz. Sonra döndürüyoruz, döndürüyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Gene buraya tıklıyoruz. Sonra gene aynı şekilde döndürüyoruz, döndürüyoruz, bilmiyorum neler yapıyoruz. Ee, sonra biraz ileriden böyle büyütüyoruz falan filan derken e, eski boyutuna getirip e, böyle döndürüp bırakıyoruz. Yani ben bir istediğiniz gibi yaratıcılığınıza bağlı bu sizin. Bakın nasıl olmuş.
Gerçek falan filan deneme.
Bak gördüğünüz gibi sesi güzel. Ben bunu preview out yapacağım daha iyi göstermek için sizlere. Hemen e, başa alalım ve izlemeye başlayalım. İyi bakın.
Deneme videosudur. Tamamen denemedir. Ben bu anam.
Bakın şimdi çıkacak.
Gerçek falan filan deneme. Yüzde yüz denemedir ama bak biraz kasınca
Gördüğünüz gibi oldu beyler. Ee, hatta bunu büyük büyütelim. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Bu arada size e, şunu efekti göstereyim. Biraz da on dakika geçtik ama bir şey olmaz. Buradan beyler bunu böyle çekerseniz, şuradan da hatta çekerseniz, iyi bakın. Bir de bunu ben büyütüp göstereyim. Daha iyi görüntü oluyor, iyi bakın.
Tamam.
İyi bakın. Böyle biraz bak daha iyi oluyor.
Gerçek falan filan deneme.
Böyle yavaş yavaş böyle gidiyor. Gerçekten çok daha güzel oluyor. Bunu sizlere öneririm cidden. Böyle yapmanızı daha çok öneririm. Daha güzel bir görüntü oluyor bence. Ba e, şöyle yapabilirsiniz. Buraya e, yapıp yani bak göstereyim. Şöyle bir işaret var ya şurada böyle mouse değişik bir imlece bölündü. Orada bu imleç varken sağ klik yaparsanız böyle bir seçenek çıkar. Buradan da e, böyle bir şey seçerseniz, bir dakika başa alalım. Böyle bir açılış olur.
Gerçek falan.
E, şöyle bir şey yaparsanız daha geç böyle açılış olur. Bakın.
Gerçek falan.
Daha geç bir şey olur. Ya sizin kafanıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şu işaret çıkınca böyle bir ayarlayabilirsiniz kafanıza göre. Videonun başında ve sonunda geçerli bu. Böyle bir dakika şuradan böyle yaparsanız daha e, güzel bir görüntü olur mu? Olur bence. E, ben videoma bu efekti eklemesem de bazı videolarıma eklediğimde oluyor. Bakın baştan alayım hatta. Videoyu, e, videoyu da aynı şekilde böyle yavaş yavaş açılıyor.
Deneme videosu.
Bunu da size öneririm cidden e, böyle bir şey yapmanızı. E, bu video eğitimde e, rehberimizde şey öğren, öğrendik dersimizde şey, arka plana müzik eklemeyi, e, videonun rengini canlılaştırmayı, rengini, rengini, rengiyle biraz oynamayı, e, videomuza yazı eklemeyi, hatta onu döndürmeyi, Bu döndürme işlemi beyler e, şu ya sadece yazılarda geçerli değil bu arada. Onu söylemeyi unuttum galiba. E, videonun kendisinde de yapabilirsiniz. Şöyle biraz büyütelim. Şurada aynı şekilde buraya tıklayıp e, birazcık şuradan böyle bir saniyesinde de şöyle biraz büyütelim. Çat böyle küçültüp biraz böyle bir saniyesinde böyle büyütüp böyle başka bir saniyesinde normale döndürebilirsiniz. Yani bunu da e, videonun içi, kendisinde de yapabilirsiniz. Hemen o sahneleri de göstereyim size.
Videosudur. Tamamen denemedir.
Bakın.
Ben bu anam gerçek falan filan deneme.
Tabii ki de sallayabilirsiniz aynı şekilde. E, mesela bundan sonra e, şöyle yapalım. Böyle biraz sallayalım. Videoyu da böyle yapabilirsiniz aynı zamanda. Şöyle hatta böyle bir kere benim videomda vardı, böyle gülüyordum falan. <laughs> O da bu şekilde zaten. Mesela böyle de bir şey de yapabilirsiniz.
Yüzde yüz denemedir. Hop hop mükemmel deneme.
İyi bakın.
Hop şöyle.
İşte o şekilde yapılıyor beyler. Crash vermesi de ayrı bir şey. E zaten renderlamayı falan siz biliyorsunuz bir önceki eğitimde. Bu şekilde e, yapıyorduk zaten bunu. Dediğim gibi videolarda da o sallama efektini kullanabilirsiniz. Ve e, umarım bu videomuzdan zevk almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve kalbiniz sönmesin.